Engin Özeker, dört yıl önce Ankara'dan buraya taşındık. Doğal taş ve takı tasarım işiyle uğraşıyorum. Fakat bu doğal ürünlerle de ilgilendiğimiz oluyor.
Hem zevk hem ihtiyaç.
Bugün tabii ki bugün kıymetlilerimizden bir tanesi olan zeytinyağı yapıyoruz. Zeytin bahçemizdeyiz şu anda. Bununla ilgili umarım aydınlatıcı güzel bilgiler veririz.
Neden zeytinyağı?
Çünkü zeytinyağı demek sağlık demek, uzun ömür demek, özellikle bir takım rahatsızlıkların şifası demek. Aynı zamanda insan vücudu için de olmazsa olmaz demek. Bundan dolayı zeytinyağı, zeytinyağı ve zeytinin önemi benim için biraz daha büyük o yüzden.
Evet, tam onu soracaktım. Sana ne ifade ediyor bu?
Bana sağlık ifade ediyor, gelecek ifade ediyor. Biliyorsunuz zeytin ağacı için ölümsüzlük ağaçları da deniliyor aynı zamanda. İçerisindeki polifenol dediğimiz ağacın kendi savunma sistemiyle alakalı, daha doğrusu kendi üretmiş olduğu bir takım enzimler sayesinde insanların daha sağlıklı, yani daha iyi olabilmesini sağlayan bir gıda.
Bir gıda. Çok da lezzetli. Bizim mutfağımızda da yeri çok büyük, çok geniş.
Kesinlikle. Hem aç karnına içebilirsiniz sabahları, hem yemeklerimizde kullanabiliriz zaten. Evet.
Faydası saymakla bitmez.
Elimizdeki ufak tefek yaralanmalarda olsun veya çatlamalarda ya da işte bebek ciltlerine sürenler var. Pişiye karşı özellikle. Ya onarıcı bir yanı olduğundan dolayı gerçekten vazgeçilmez bir ürün diyebiliriz. Ama burada önemli olan orijinal olması, karışımsız olması. Burada tabii şifasını arttıran unsurlar. Çünkü karışım olduğunda içine girenler, kimyasal maddeler maalesef ki kaliteyi düşürüyor.
Şimdi zeytinyağı tağşişe çok açık bir gıda ürünü. Duyuyoruz farklı farklı yöntemlerle sıkılan zeytinyağını çoğaltanlar, pamuk yağı ile karıştıranlar, palm yağı ile karıştıranlar ki bunlar aslında en azından onlar bir gıda ürünü.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Daha farklı kimyasal ürünlerle de içine zeytin aroması, zeytinyağı aroması katılarak da sahte zeytinyağı üretenler var. Bu yüzden güvenilen markalardan veya güvendiğiniz kişilerden aslında bunu almak çok daha önemli, daha faydalı olacaktır.
Kesinlikle katılıyorum sana. Özellikle bu zeytinyağının ve zeytinliklerin bol olduğu yerlerde özellikle bu dönem zeytin çok fazla olmadı.
Neden?
Hava şartlarına bağlayabiliriz. Bir de tabii yapılan bazı yanlışlar var. Zeytinleri toplarken yapılan yanlışlara da bağlı olarak zeytin bir sene çok oluyor, bir sene az oluyor gibi halk arasında, hani köylü içerisinde aynen yok yılı falan diye de geçiyor.
Yok yılı.
İşte bu dönemlerde ne yapılıyor? Üzülerek söylüyorum. Bizim bu bölgede sahte zeytinyağından yakalananlar oldu. Zeytinyağı altındır, zeytinyağı saftır, doğaldır. Zeytinyağı güzelliktir. Ya bunun içerisine başka bir şey katamazsınız. Kattıkları zaman da maalesef ki hoş şeyler ortaya çıkmıyor. Yok yılı meselesine değinmek istiyorum. Örnek veriyorum, bu seneki hasat yaptığımız dönemde eğer biz zeytin ağaçlarına düzenli davranmazsak ürünleri toplarken önümüzdeki senenin zeytin verecek olan tomurcuklarını veya yapılarını da dökmüş oluyoruz. Sert davranırsak, Dallarını zorlarsak dolayısıyla bir sonraki sene daha az veriyor. Ha tabii yağmura da bağlı mı? Hava şartlarına da bağlı mı? Tabii ki bağlı. Bakıma da, bakıma da bağlı kesinlikle.
Bakıma da bağlı. Altına attığın solucan gübresi, hayvan gübresi.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Örnek veriyorum, zeytin ağacını kesinlikle havalandırman lazım ve budamasını gerçekten uygun bir şekilde yapman lazım. Ağaç budamayı seviyor. Ağaç çünkü gereksiz yüklerinden kurtulmak istiyor. Verim almak istiyorsan gerçekten düzgün bir şekilde bakımını yapman gerekiyor.
Peki işin ticari boyutuna gelelim. Bir de tabii ki para kazanmak da zorundayız.
Tabii ki.
Karlı bir iş mi?
İnsan yüzünü güldürüyor. Getirisi var mı? Şüphesiz ki getirisi var.
Emeği çok büyük.
Emeği çok büyük.
Gördük. Şimdi bir de burası düz bir arazi.
Tabii.
Burası nispeten biraz daha kolay. Ama ona rağmen ben de birazcık çalışma fırsatım oldu. Ama akşam yattığım yeri bilmedim. Hakikaten çok zor. O yüzden buradan tüm seyircilerimize şu ricada bulunmak istiyorum. Sofranıza koyduğunuz zeytinyağı masanın üstüne bir damlası bile damlasa ekmeğinizi banın onun üstüne. <laughs> Onu bile, o bir damlası bile ziyan etmeyin.
Gerçekten sağlık şifadır. Ee, gerçekten bir emek içerir. Zor bir iş ama inanın çok keyif alarak yaptığım bir iş. Bizim bu seneki zeytinyağlarımız İspanyol Armeküne diye geçen güzel bir zeytin ağaçlarının yağını yapıyoruz. Polifenolleri gerçekten güzel, hatırı sayılır derecededir. Şimdi özellikle erken hasata girdiği zaman gerçekten iyidir. Diyebilirim ki yabani zeytin dediğimiz delice zeytinlerin erken hasadına eş değer, yani yakın değerler taşıyabiliyor.
Çok da güzel yağlı bir zeytin. Hatta dalından koparıp yiyebiliyorsun bile. Onu deneyimledim.
Evet, evet, evet.
Denedim, bir tane ağzıma attım. Hakikaten çok lezzetli. Şimdi bu bölge zeytin ağaçları konusunda çok zengin, çok özel bir coğrafya. Kesilmemesi için de buradan da sosyal toplumsal mesajımızı da verelim. Zeytin ağaçlarımıza dokunmayın. Zeytin ağaçlarını ranta açmayın. Biz de bunun bekçisi ve karşısında duran direnişçileri olalım. Zeytin ağaçlarımızı koruyalım.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Çünkü zeytin ağacı gelecek her anlamda. Zeytin ağacı gelecek nesillere bırakabileceğimiz en güzel miraslardan bir tanesidir.
Hem öyle işin tabii ki sağlık boyutu, manevi boyutunun yanında bir de düşünmemiz gereken ekonomik boyutu da var. Ülkenin ekonomisine de çok çok faydalı.
Ah, tabii ki. Tabii ki.
Bunları koruyup, geliştirip, üretimini teşvik edip ne kadar bu miktarı, rekolteyi arttırırsak aynı zamanda ihracata da açıldığı zaman bu konu ülke ekonomimiz için de büyük önem arz etmekte.
Tabii ki.
Mesela bu bahçe senin değil.
Evet.
Ve bu bölgede özellikle gençlerin büyük şehirlere göç etmesinden ötürü sahipsiz kalan, yaşlı çiftçilerimizde kalan dönüm dönüm zeytinlikler var ve bunlar sahipsiz.
Tabii. Tabii ki.
Doğada o şekilde duruyor ve burada icarlama yöntemiyle mal sahibiyle yarı yarıya paylaştığım bir sistemde bu zeytinleri toplayıp yapabiliyoruz. Biraz bundan bahseder misin?
Örnek veriyorum, bu tarla sahibinin artık ilgilenemeyecek durumda olması ve bunun bakımlarını veya işte toplama işini yaptıramayacak olması bize burayla anlaşma yapma fırsatı doğdu.
Yani bu bir iş fırsatı.
Ee, çıkar. Tabii canım, bu iş fırsatı.
Aslında göç ettik, ne iş yapacağız diye düşünen gençler varsa, bileğine güvenen, sağlığına güvenen kişiler varsa buraya gelip zeytin toplayıp zeytinyağı işi yapabilirler. Bu da bir iş fırsatı.
Tabii ki yapabilirler. Çok güzel bir iş fırsatıdır hem de. Burada önemli olan olaylara bakış açısı. Yani siz bir şeyler yapmak istiyor musunuz? Doğaya bir katkınız, insanlığa. Bir de tabii ki ekonomik boyutu. Yani kendinize bir katkı sağlamak istiyor musunuz? Burada önemli olan bu. yedi dönüm yere ortalama on gün gibi bir sürede topladık. Güzel bir şekilde fileledik. Hani sıkımlarımızı falan yaptırdık. Burada önemli olan işe bakış açınız sizin. Yapmak istiyor musunuz? Yapmak istemiyor musunuz? Gerçekten çok büyük fırsat var. Bölgede toplanmayan zeytinlikler gerçekten var.
Yazık, israf.
Bir, tabii ki israf.
Yani bir de bu işin o boyutu var. Çok üzülüyor insan.
Bir ağaç kolay meydana gelmiyor. Üzerinde ürün kaldığı zaman ya bu ağaca zarar veriyor aslında. Toplanmadığı zaman ağaca zarar veriyor. Dibine direkt düşmüş olsa tamam, yine kurtarır bir vaziyette ama yine israf, yine yazık, senin de söylediğin gibi. Hem insanlarımız için hem de yani faydalı bir şeyler ortaya çıkması için biraz daha özen göstermek de gerekiyor tabii ki.
Evet, bir de sadece zeytinyağı değil, bunun dip yağı var. Bundan çok faydalı ürünler oluyor. Sabun oluyor.
Sabun, evet.
Kantaron yağı yapılabiliyor. Kudret narıyla yapılan, bekletilen karışımlar var.
Evet, karışımlar var.
Özellikle mide hastalıkları için çok çok faydalı. Posası pelet oluyor.
Pelet oluyor. <laughs> Doğru. <laughs> Çok güzel bir yakacak oluyor. Ya zeyt
Yaprakları kompost olabilir, yem olabilir.
Zeytinin her şeyinden faydalanıyoruz. Yani hani bir laf vardır ya, etinden sütünden faydalanmak, yani biraz değişik bir tabir oldu, kusura bakmayın.
Evet.
Hiçbir şey boşa gitmiyor.
Evet, yapraklarından yapılan çayın şeker hastalığına iyi geldiği söyleniyor.
Ee, şeker, evet, vücuttaki şekeri düzenlediği bilinmekte.
Evet, biz tabii burada sağlık tavsiyesi önerisi vermiyoruz.
Kesinlikle, tabii ki.
Herkesin kendi araştırmalarını yapmasını öneriyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Bir de işin şu boyutuna değinmek istiyorum Engin. Üretmek çok manevi olarak insanı mutlu eden bir duygu. Bir emek veriyorsun ve gün sonunda elinde bir ürün oluyor.
Evet.
Her aşamasında terin, her aşamasında emeğin, gücün ve buradaki işbirliği, bu imece ruhu. Bu işin sana bu anlamda ne ifade ettiğini biraz açıklar mısın?
Üretim maalesef insanlar üretimden kaçar olmuş.
Kolay yoldan zengin olmanın yollarında herkes.
<laughs> İnsan, İnsanlar üretimden kaçar olmuş. Doğamız, özellikle bulunduğumuz yerde, ben bulunduğumuz yer için söyleyeyim. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor elinden geldiği kadar ama biraz daha kolay yollarla, zor olan, meşakkatli olan şeyleri peşinde gitmiyorlar. Maalesef ki onları biraz daha konu dışına alıyorlar. Bunun tabii çeşitli nedenleri var. Bizim yaptığımız doğal yollardan, benim dedem nasıl bir şeyler yapıyorsa onun dönemindeki usullerce yapmaya çalışıyoruz. İşte dışarıdan herhangi bir katkı maddesi, kimyasal katkı maddeleri kullanmadan doğal haliyle. Ya neden dedem benim hayvansal gübre kullanırmış. Tabii şu an solucan gübreleri daha güzel sonuçlar alınabiliyor veya işte değişik kanatlı hayvan gübreleri falan da kullanıyoruz yerine göre, toprağın yapısına göre, ama tamamen doğal yollarla bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Emek harcıyoruz. Diplerini çapalıyoruz, diplerini tırmıklıyoruz, filizlerini ayırıyoruz. Kendi bir şey üretmenin ruhunu, Bir şeyleri ortaya çıkartmanın verdiği sevinci yaşamaya çalışıyoruz bir taraftan da.
Kendine iyilik yapıyorsun.
Kendimi, tabii ki ben kendime de iyilik yapıyorum. Neden?
Doğaya iyilik yapıyorsun.
Tabii ki. Ya şimdi amaç bence şu olmalı sevgili Tolga. Bunu zaten her fırsatta sen de söylüyorsun. Burada önemli olan kendi çocuklarımıza yedirebileceğimiz bir şeyleri ortaya çıkartabilmek. Gönül rahatlığıyla. Akşam kafamızı koyduğumuz zaman yastığa, ya gerçekten güzel bir iş yaptık bugün ya. Bugün bunu başardık diyebilmek gerçekten çok güzel bir şey ama.
Çok güzel.
Ve bunun mutluluğunu yaşamak. Ben çocuklarıma bunu gönül rahatlığıyla verebiliyorum.
Yani kurtuluş reçetemiz aslında üretimde.
Üretim tabii ki.
Yani gün sonunda biz bungalovları, inşaatları, duvarları, taşları yiyemeyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Turizm tabii ki önemli, inşaat tabii ki önemli ama herkes bunu yapmaya başlarsa bu ağaçları kim bakacak, kim yaşatacak, zeytinyağını kim üretecek? Biraz buna artık insanların yönelmesi lazım. Evet, emek mi istiyor? Evet istiyor. Evet zor mu? Zor. Ama işin güzelliği de zevki de orada zaten.
Ya daha öncesinde nasıl bir tarım ülkesiydik? Yaptığımız işlerle, işte çıkan ürünlerle nasıl? Ya gerçekten çok güzel ürünlerimiz vardı ülkemizde yetişen. Şimdi baktığımız zaman bu ürünler artık yok. Neden? Ekilmiyor. Kimse uğraşmak istemiyor. Üretim geri plana düştü. Yanlış da anlaşılmasın ama biraz daha tüketime ağırlık vermeye başladık. Üretimle desteklemediğimiz takdirde zaten bir yerde artık dur noktası olacak. Neden? Üretmezsem ne ben yiyebilirim ne sen yiyebilirsin. Üretime gerçekten destek sağlanması lazım. Herkesin üretime, elinden geldiği kadar üretime yönelmesi lazım.
Bir de Engin, ekmeğini taştan çıkarıyorsun. Hakikaten hem taş işi yaptığın için de aslında hem mecazi anlamda öyle hem de gerçek anlamda öyle. Ekmeğini taştan çıkarıyorsun. Bu da aslında onun gibi. Düşünsene, burada terk edilmiş bir yerdeki bir ağacın zeytinlerini topluyorsun ve bunu fabrikaya götürüp sıktırıyorsun ve gün sonunda elinde aslında sıfır lira yatırımla sadece gücünü kullanarak elinde litrelerce zeytinyağı alıyor.
Zeytinyağı. Evet.
Ve bunun ne kadar olduğunu şimdi herkes biliyor zaten. Bir litre zeytinyağının ülkemizde hangi rakamlara çıktığını herkes biliyor. Yani ben herkese öneriyorum. Yapılacak çok güzel işlerden biri. Bir de ne iş yaparsan onun sahibi oluyorsun.
Tabii ki.
Sen şimdi bu işi yaptın, evinde litre litre zeytinyağın olacak.
Aynen öyle. <laughs> Ve bu beni bak <laughs> ne kadar mutlu ediyor.
Bedava.
<laughs> Ya zeytinyağı, şöyle zeytinyağı açısından düşündüğüm zaman gerçekten o tenekelerce veya e, bidonların içerisinde zeytinyağını görmek beni mutlu ediyor. Ya güçlü kılıyor, bilmiyorum. Bir de en azından kalitesini biliyorum, yaptığım işi biliyorum. Çünkü kendim yaptım.
Gönlün rahat.
Tabii canım, yani kendim yaptım, kendim topladım.
Tabii içine hiçbir şey katılmadığını biliyorsun. Kaç derecede sıkıldığını gördük.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
on dokuz derecelerde, yirmi derecelerde sıkılıyor.
Aynen. Aynen, aynen.
Çok güzel. Yolun açık olsun. İletişim bilgilerini açıklamalara başa tutturduğum yoruma da ekliyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
Sana ulaşmak isteyen olursa hem taşların için hem zeytinyağların için oradan ulaşabilirler.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda yakın bir zamanda da dükkanını ziyaret edip dükkanının çekimini ve duyurusunu da yapacağım dostlarımıza.
Aa, çok teşekkür ederim vallahi.
Yolun açık olsun güzel adam.
Kardeşim, cansınız.
Sağlık ve şifa olsun. Tercih eden etmeyen herkese yediği içtiği her şey sağlık şifa olsun. Ama gerçekten sağlık şifa olsun. Özellikle şu dönemlerde çok ihtiyacımız olan şeyler. Malum hastalıklar değişik değişik türevlerde hastalıklar meydanda kol geziyor. Yani şu var, her şey burada başlıyor, burada bitiyor. Bir taraftan da orası da var. Ya bunu söyle, özellikle söylemek istiyorum müsaadenle.
Tabii.
Bu şeyleri iyi düşünsünler, stresten uzak kalsınlar. Ee, yediklerine çok tabii ki ne yersek oyuz.
Yediklerine dikkat etsinler. Ne yersek oyuz.
Ama tabii biraz da düşünceye de dikkat edersek de stres açısından her duyduğumuz korkutmasın. Korku psikolojisi çünkü insanı bitiriyor. Özellikle değinmek istedim. Hani affına sığınarak konu dışı ama
Estağfurullah. Ben de yok, konu dışı olabilir. Şunu ekleyebilirim son olarak. Her şey dengeli olmalı.
kesinlikle.
Mental sağlıkta, fizyolojik sağlıkta, beslenmede, hayatta, mutluluklarda, hüzünde her şey dengede olmalı.
Tabii ki. Tabii ki.
Herkese sağlıklı bir ömür diliyorum.
Herkese sağlık, sıhhat ve mutluluk olsun diliyoruz. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Bana bu fırsatı sunduğun için ben sana teşekkür ediyorum kardeşim.
Eyvallah.
Şimdilik görüşmek üzere.